Baloda bir çocuk havayı öptü ve bu durum tüm konukların kahkahalara boğulmasına neden oldu. O anda sadece kendisinin görebildiği bir hayaleti öptüğünü fark etti. Hayalet öpücüğünden sıyrılmıştı. Bu da genç hayaletin canını derinden acıttı. Çocuktan tiz bir sesle şikayetçi oldu. Sonra da havada kayboldu. Jacques hayaletleri görebiliyordu ama bunu tamamen gereksiz görüyordu. Büyüdükçe korkak bir öğretmen oldu ve öğrencileri tarafından sürekli kötü muamele görüyordu. Hatta bu yüzden sık sık okul değiştirmek zorunda kalıyordu. O gün bir görüşme için yeni bir okula gitti. Müdür ona hiçbir soru sormadı ve sadece iyi şanslar diledi. Jacques sınıfını bulmaya gitti ve bir süre sonra harap bir oda keşfetti. İçeride bir çocuk oturuyordu. O okuldaki elebaşıydı. Diğer öğrencilere sandalyeyi sallamalarını emretti ama Jacques tepki vermedi. Ardından son kozlarını, hareket edebilen bir iskeleti ortaya çıkardılar. Jacques'a göre bunlar sadece yaramaz çocuklardı. Sonunda bir şeylerin yanlış olduğunu hissetti ve odadan kaçtı. Hayalet ergenler onu kovalamaya çalıştı ama okul sınırlarını geçemediler. Müdür geldiğinde Jacques'ın bir şeyler gördüğünü hemen anladı. Yıllar önce 5 öğrencinin okulda çıkan bir yangında öldüğünü açıkladı. Eğer Jacques onları görebiliyorsa gitmelerine yardım edebilirdi. Hayalet doktor ayrıca Jacques'a gitmek istiyorlar. Final sınavlarını geçmeleri gerekiyor dedi. Böylece Jacques mezun olmalarına yardım etmeye karar verdi. Birlikte sıkı çalıştılar ve başkalarına göre Jacques bütün gün kendi kendine konuşan bir deliye benziyordu. Kısa süre sonra 5 hayaletin tamamı sınavlarını geçti. Jacques onlara hepiniz mezun oldunuz dedi. O anda pencereden güneş ışığı vurdu. Sanki cennete yükseleceklermiş gibi görünüyordu.